Köynek alayım, darılmışsa gidip hatırın sorayım. Ayrılığa yoktur benim dayanım.
Saçımın akına bakma sultanım, 18 yaşıma girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden 3-5 3-5 <clears throat> yaştayım ama zincire vurulmuş aslan gibiyim. Belki senden 3-5 3-5 yaştayım ama zincire vurulmuş aslan gibiyim. Sevda nedir bilmezsin, şımartmışlar seni, hatır kırarsın, gönül yıkarsın. Seni sevdim desem yar yar, belki kızarsın.
Ondandır karşında dilsiz gibiyim. Seni sevdim desem yar yar, belki kızarsın. Ondandır karşında
Dilsiz gibiyim.
Normal. Oldu lan.